Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ayaz Game Tr iki kanalından Gökhan. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Gene bir FIFA Mobile videosuyla karşınızdayım. FIFA Mobile videolarına gösterdiğiniz destekten dolayı hepinize teşekkür ederim. Artı iki bin iki yüz abone olduk. Ayrı ayrı hepinize teşekkürlerimi sunarım arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Paskalya etkinliğinde altın toptan alt, altın e, top muydu? Altın yumurtadan altın bilet alabilecek miyiz? Alamayacak mıyız? Hep birlikte buna bakacağız. Sizden artı yüz elli like bekliyorum. Lütfen desteklerinizi esirgemeyin. Yorum yapmayı unutmayın. Altın yumurta çıkarıp da şu ana kadar sahip olduğunuz e, yani altın bilet <laughs> alabildiniz mi? Bunları yorumlar kısmına bırakmayı unutmayın. Aynı zamanda arkadaşlar kaç tane sepetiniz var? E, bunları da belirtin. Sepetlerin ne işe yaradığını biraz sonra size göstereceğim. Sizler biliyorsunuzdur zaten. Ama öncesinde haftalık görevleri tamamlayalım. Ondan sonra gidelim bakalım altın yumurtadan altın bilet çıkarabilecek miyiz? Hep birlikte bakıyoruz. Haftanın ödüllerini hep birlikte alalım. Umarım çok güzel bir oyuncu çıkartırız. Evet, dört bin V I P puanıyla başladık. Olması gerektiği gibi. Bir mağaza paketi. Bu da çok çok güzel. Arkadaşlar e, öneri falan istiyorsanız kadrolarınızdan Instagram adresine Ayaz Game T R sıfır Instagram adlı kullanıcı adımdan beni takip edip mesaj atın arkadaşlar. Ben de size hangi pozisyonunuzu da, e, tabii ana kadronuzu hangi pozisyona ne gerekiyorsa e, güzel bir şekilde, detaylı bir şekilde bilgi vereceğim. Ama lütfen sadece oyunla ilgili e, yorumlar atarsanız beni çok memnun etmiş olursunuz. E, videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Umarım güzel bir içerik olur. Güzel içerik olması için inanın elimden geleni yapacağım. E, şimdi ilk başta günlük hedefler, sonra e, altmış, yani günlük hedefler altmış, günlük hedefler yüz ve haftalık puanları alacağız. Ondan sonra gidip altın yumurtaya bakalım alabilecek miyiz? Hep birlikte bakacağız. Umarım çok güzel bir başlık sizlere çıkartmışımdır. En büyük isteğim ve dileğim bu. Evet, Potom'dan gene hiçbir şey çıkmadı ki ben çok çok şanslıyım Potom puanlarında. Bir Lewandowski gelseydi <laughs> efsane olurdu ama hani Lewandowski de gelmez herhalde. Tamam, bundan da güzel. Şimdi yedi yüz ellilikten ne çıkar? Güzel bir cevher alacağız buradan, yüz elli cevher. Ama bakalım. Oo, doksan Koulibaly geldi. Efsane bir şey geldi arkadaşlar. Gerçekten çok şanslı bir gecedeyiz. doksan gen Koulibaly geldi. Fiyatını da çok merak ediyorum ki karşılaştıracağım onu diğer oyuncularla. yüz beş defans, yüz iki fizik falan konuşamadım bile. Efsane geldi ya. Harbiden efsane. Usta Potom. Ee, Koulibaly geldi. Hep birlikte şimdi gidelim şuradaki bizim merak ettiğimiz Paskalya'ya. Şimdi arkadaşlar altın yumurta geldi. İki kere bu ikinci kezdir geliyor ve hiçbir şey alamadım maalesef ki ilkinden. Bu sefer gelir mi çok emin değilim. Çok da gelmeyecekmiş gibi. Şimdi sepet puanında kaç tane sepetim var ilk başta bunlara bahsedelim. Ondan sonra hemen yumurta avına geçelim. Arkadaşlar sepet ödüllerinde benim şu ana kadar yirmi sekiz tane sepetim var. altı tane daha alacağım için altı tane beş tane altı tane olması lazım. otuz dört olacak ki hedefime de az kaldı ama hani bekleyeceğim. Son güne kadar da bekleyeceğim. Keşke buradan Dušan Tadić'i alabilseydim ama çok imkansız gibi duruyor. Hatta çok demeyeyim de imkansız gibi duruyor açıkçası. Şimdi arkadaşlar sizleri çok fazla bekletmedik, bekletmemek adına ödülü alıyorum. Altın bilet gelir mi çok zannetmiyorum. Altın bilet gelir mi çok zannetmiyorum ama hani altın yumurta paketinden altın bilet gelmedi. Maalesef. Çok çok zor ihtimal. Yani <laughs> inanın böyle bir ihtimal yok. Çok çok zor bir ihtimal. Keşke gelmiş olsaydı diyecektim ama maalesef ki gördüğünüz üzere gene gelmedi. Gene bir şanssızlık. Şu an otuz dört tane oldu. Gayet iyi. Gayet gayet iyi. Burada hedeflediğim oyuncu çok açık bir şekilde Dušan Tadić ama ona ulaşmam imkansız. Şimdi arkadaşlar Dušan Tadić falan dedik. İyi güzel hoş. Ama alabilir miyiz? O da muamma. Andrei Shevchenko alınır mıydı? Alınırdı ama alabilir miyim? Çok çok zor. Son güne kadar bekleyeceğim. Puanlarım yettiği kadar, yetmediği kadar da yapacak çok fazla bir şey yok. Arkadaşlar şimdi Şampiyonlar Ligi etkinliği hakkında biraz e, gidelim. Aşama aşama gidelim. Şampiyonlar Ligi etkinlikte neler yapacağım? Şimdi arkadaşlar burada hedeflediğim birkaç tane oyuncu vardı açıkçası ama ben sağ kanat Messi'yi kullanmaya devam edeceğim. Nedeni çok e, açık bir şekilde belli. Neden sağ kanat Messi'yi kullanacağımı söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar buradan Raheem Sterling vesaire vesaire oyuncular almak istemedim. Dybala olurdu ama ben Nainggolan'dan da memnunum. E, yapacak çok fazla bir şey yok. Oyunu da kasamıyorum çünkü e, o kadar vaktim yok arkadaşlar. O kadar vaktim olmadığı için ben sadece beceri boostları ile e, ilerlemeyi düşünüyorum bu sezon. Yani bu şekilde yapacağım. Jeton falan çok nadir alacağım. Antrenman X P'si bana çok çok lazım. Arada birkaç tane antrenman X P'si falan filan. Önümüzdeki hafta full e, antrenman X P'si, jeton bu şekilde beceri boost'u kasarak arkadaşlar güzel bir şekilde bir şeyler yapmak istiyorum. Oyuncu kesinlikle almayacağım. Oyunculara bir şekilde ulaşıyorsunuz zaten ama antrenman X P'lerini bulmak çok çok zor. Geliştirici bulmak çok çok zor. Şu an sağ kanatımdan memnunum Messi'den. Onu güzel bir şekilde geliştirip yani güzel işler başarabiliriz. O yüzden ben Messi kullanmaya devam edeceğim. Ki bence kullanılması da en mantıklı işlerden bir tanesi. Sizlere tavsiyem, sizler de lütfen e, istediğiniz şeyi alın. İstemediğiniz şeyleri asla almayın. Mesela sırf puan kasmak için gidip Şampiyonlar Ligi'nde etkinlikten bir şey kasmayın. Ama gerçekten çok vaktiniz varsa da kasın. Çünkü vakti olan arkadaşlar açıkçası kasabiliyor. Vakti olmayan bu oyuna çok fazla bir şey gösteremiyor. Benim kendi düşüncem bu yönde. Şimdi Paqueta'yı yükselttik. Paqueta'nın boş olduğunu söyleyenler var. Ben oyuncuyu beğeniyorum ve o artı on bir gen mi oldu? Evet. Şu an artı on bir gende çok çok güzel bir oyuncu oldu.
yüz beş gene de çok çok az kaldı. Reaksiyonda göstermeye devam edelim şöyle. Zanetti'ye bakar mısın abi? yüz dört gen oldu artı on bir beceri boostunda. Yani Zanetti doksan sekizi almak çok çok uğraştırıcı ama ben antrenman X P'si falan alarak Zanetti'yi bir şekilde yükseltmeye çalışacağım ki bence olması gereken de budur. Şu an yedi yüz kırk beş tane oyuncum var. Satabileceğim çok fazla oyuncu var. Ve şu an yüz dört gen takımım gerçekten çok çok iyi. Nesta'yı yükselteceğim biraz. Nesta'ya çok ihtiyacım var. Ee, onun dışında Santrafor'u açıkçası değiştirmek istiyorum ama yani Mbappe'den de memnunum ya. Adamdan memnun değilim desem o da işin gerçekten tuhaf kalan bir yanın, yanlarından bir tanesi daha olur. Şimdi arkadaşlar etkinliklerden bir tanesi daha, ona da gelelim. Ee, şuradaki haftanın takımında etkinlik demeyelim bunu açıkçası. Bu tamamen biraz şansımıza bağlı bir şey. Evet. Koulibaly oyunun iki tane hızlı oyuncusu, bu haftanın iki tane oyuncusu Kingsley Coman ile Jadon Sancho'yu çıkardık ki bence çok çok güzel. Koulibaly'yi çıkartmak da efsane oldu. Burada benim ne kadar puanım var? Burada benim beş yüz on üç puanım var. Yani bir, iki, üç, dört, beş tane daha oyuncu alabiliyormuşum. Ama ben kesinlikle böyle bir şey yapmayacağım. Çünkü gerçekten böyle bir şeye hiç ihtiyacım yok. O yüzden bekleyeceğiz arkadaşlar. Beklemekten başka... Ya önümüzdeki hafta açacağım paketleri. Önümüzdeki hafta güzel bir şeyler çıkarsa çıktı. Çıkmadıysa çok yapacak çok fazla bir şey de olmadığını belirteyim. Etkinlikler kısmına gidelim. Etkinlikler kısmında şurada mücadelede bu hafta gene kasmaya başlayacağım. Bugün yarın başlarım ama o Galatasaray'da varmış. O da ayrı bir güzellik. Şimdi arkadaşlar buradaki ödüllere bakalım. Yaklaşık beş yüz puanım falan var. En son olan oyuncu olan Marco Asensio'yu da aldım mı hiçbir şekilde bir problemim kalmıyor. Son olarak yetenek alanına gidelim. Yetenek alanında sekiz saate bir yenileniyor. Olabildiğince kaçırmamaya çalışıyorum. Ama kaçırdığım vakitlerde elbette ki oluyor. Şimdi arkadaşlar bir Serie A'dan bir şeyler açalım. Kim gelir kim gelmez. Herhangi bir fikrim yok ama bakalım. Duvan Zapata aslında iyi giderdi ya oraya. Bir fiyatını öğrenip bakabilseydim efsane olurdu açıkçası arkadaşlar. Ama bakalım şimdi Duvan Zapata'yı. Aslında Duvan Zapata'yı alacak gücüm de var ama biraz oyuncu satmam lazım ki bence çöp çöp oyuncular geldi. beş tane gelmiyor muydu ya? Neden bu sefer dört? Çok da anlamış değilim ama dört tane mi geliyordu? Neyse arkadaşlar fazla uzatmayalım lafı. Videonun sonuna geldik. Videomuzu be-, videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoya kadar görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.